Merhaba arkadaşlar. Ulan dur. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Gelibolu'dayız. Eceabat'tayız ve biraz sonra Gelibolu Maratonu'nu koşacağız. Dur dur, maraton koşmayacağım ben. on K koşacağım. Yanımda Barış var. O da maraton koşmayacak.
Günaydın, merhaba.
O da maraton koşmayacak. O da yarım maraton koşacak.
Yarım maraton.
Evet, bugün biraz sıcak olacak. Keyifli olacak inşallah. Ne yap, sen daha önce koşmuş muydun bunda?
Burada ilk kez koşacağım. Koşmadım daha önce.
Dün, dün parkuru gezdik beraber, böyle bir gösterdim ona yirmi bir K'nın on K dönüşündeki <laughs> o canavarı.
Biraz zorlu gözüküyor. Bakalım nasıl olacak.
Aynen. Barış'tan artık bir kürsü bekliyoruz.
Kısmet.
<laughs> Aynen. Şimdi ben kürsü için koşmayacağım arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, fıtı fıtı böyle eğlencesine bir on K jog atacağım. Diyorum hep de sonra bam bam gidiyoruz ya. <laughs> Bunu, şunu beceremiyoruz işte. Şimdi arkamda bakın bir sürü koşucu vapurla geldiler karşıdan. Böyle kıpkırmızı giymişler geliyorlar. Bakın oralarda falan da var. Bir vapur koşucu geldi şimdi. Şimdi start noktasına gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, bir vapur daha gelmiş arkadaşlar. Bir vapur koşucu daha gelmiş. Bakın. Şimdi muhtemelen ben bam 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 gideceğim. <laughs> O yüzden tripodu değiştirelim. Ufak tripodu alalım. Yarış moduna girelim bakalım. Evet. Önce arkadaşlar maraton ve yarım maratonu gönderiyoruz. Onlar saat tam dokuzda başlıyorlar. Biz dokuz çeyrekte başlayacağız. Evet, on K burada arkadaşlar ve bayağı kalabalık. Ve şampiyon da buradaymış. Hemen hemen birinciyi burada koyalım kenara. <laughs> Evet, kürsü burada arkadaşlar bakın. bir iki. Üçüncü kim olacak?
Bir Bedri bence.
Aha.
Bir Bedri bence Bedri.
Ha, var mı? Onu görmedim.
Bedri Şimşek.
Aa, Bedri de varmış. Bayağı kızı kızışacak. Hadi bakalım. Biraz sonra başlıyoruz. Hazır mıyız hemen?
Hazırız.
Evet, süpersin. Hadi bakalım.
Evet ama bu yarış başlangıcını öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Böyle en önde olmanın bir anlamı yok. Hem çipinizden okunuyor hem de ya derece yapmak isteyenler şimdi arkada kalıyor. <laughs> Değil mi? Yani ön tarafı doldurmak çok önemli bir şey değil. Sizin zararınıza, çünkü herkes önünüz üstünüzden geçecek.
Gelibolu Maratonu iki bin yirmi üç.
Evet, hadi bakalım başladık. Böyle geliyoruz. Ön grup burada. Evet. üç kırk beşlerle başladık bakalım. Evet, ön grup şöyle gidiyorlar. Mehmet Aydın orada. üç otuz altı gidiyoruz bakalım. Bu parkur biraz yokuşlu bir parkur. Ama ona rağmen üç kırklarla devam. Oh. Bir de beni kandırıyor. dört otuz gideceğim diye. Aha. Evet, şu anda dört beş devam arkadaşlar. Bravo size sana. bir iki geçiyor. üç hemen arkada. dört burada. Ben şu anda beşim. Devam. on dokuz dakikada Muka'dan döndük.
on K dönüyor.
Noktası. Bravo.
Fatih bravo.
Aa. Dönüşte biraz esmeye başladı. Oh. dört beş devam. Bravo. Bravo.
Bravo Fatih, bravo. Fatih.
Kaldı iki. dört beş tamam. Son beş yüz metre. Evet. Son beş yüz metre arkadaşlar. Şu anda otuz sekiz dakika oldu. dört beş tamam. Ah. Ve burada da at çıktı karşımıza. Ne haber at diyoruz be. Finişe doğru gidiyoruz. Ne haber at? Ve bir finişe daha geliyoruz. Gelen erkekler dördüncü. Normal insanlar da birinci. Çünkü ilk üç insan değil arkadaşlar.
Biraz daha sıksan hiçbir şey yapacaksın.
Ah. Abi onlar insan değil. <laughs> Madalyamızı alalım. Ay yıldız madalyamızı. Oh. Ve Cem Bey de buradaymış. Cem Bey ne güzel yarışmış lan bu on K hemen bitiyor. <laughs> Bitti.
Oğlum sen niye on K yarıştın? Yazık. Sen peki bunu montajla değiştirecek misin yarım maraton koştun diye?
<laughs>
Ha?
O değil de öne üç tane insan alsak. <laughs> Ben dördüncü geldim de o ilk üç insan değil.
Ne? Oğlum ben koşarken yetişemedim zaten.
<laughs>
Onunla beraber koşmadım, olmadı yani.
Abi elinize sağlık, harika.
Hakikaten on mu, on mu koştun ya?
Süperdi.
O kadar gidebildim.
Ha, süper süper.
O zaman senden bir şey
İşte insan olmayanlar. Oğlum ne biçim koşuyorsunuz lan?
Ne yapıyorsunuz siz de?
Ayıp lan. Kaç koştun? otuz dört ya. Ben de dört dakika bir kilometre önce gelmiş adam. <laughs> Bravo valla.
İyi güzel bırak.
Tebrikler.
Sağ olun, sağ olun.
Bak ben demiştim.
Kız ne yaptı?
bir iki üç var diye. bir iki üç oldu değil mi? <laughs> Zor ya.
Ama parkur zor gerçekten. Parkur zor abi.
Zor.
Ne derece kırkın altında koşmak çok büyük iş burada.
Zor. Bir de sıcak da olunca. Bir dönünce şöyle bir esmeye başladı. O iyi oldu.
O da tuttu işte bize.
<laughs> Ay o da tutuyor, doğru.
O da ters yapıyor.
Evet, böyle hızlı bir yarıştan sonra hemen durmamak lazım arkadaşlar. Hafif tempo. Devam. Vücudu biraz soğutmak lazım. Nabzı rahat düşürmek lazım. Oh. Nabız ağzımızdaydı vallahi. Özellikle Iron Man'den sonra, Iron Man antrenmanlarından sonra bu gerçek. Ya Iron Man koşusu daha kolaydı, ben size söyleyeyim. Onda bu kadar yorulmamıştım. Oh.
Evet, yavaş yavaş herkes bitiriyor. Nasıldı? Bravo, bravo. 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 <laughs> Bakın bunlar da geleceğin şampiyonları. Nasıldı? Nasıl yarış?
Güzel. Güzel.
Siz kaç koştunuz?
bin dokuz yüz on beş.
Süper. <laughs> Süpersiniz.
Görüşürüz. İyi akşamlar, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Asla durma!
Bravo. Ve en küçük koşucu.
Bay bay yap kameraya.
Bay bay. Bravo, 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 bravo.
Fatih Hocam on yaptı bu sefer.
Süper. Nasıldı?
Sıcaktı bu bu sefer ya.
Sıcaktı değil mi?
Biraz sıcaktı yani.
Çok sıcaktı. Bravo. Bravo. Evet, şimdi yarım maratonu bekleyelim bakalım. Bravo. Evet, sanırım yarım maraton geliyor. Evet, yarım maraton birincisi geliyor. Bravo, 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 bravo. Yarım maraton birincisi. Kopek. <laughs> Evet, Barış yok şu anda, bakalım ne zaman gelecek. Bravo. Organizasyon çalışıyor. Bakın adam her yerde. İşte bu adam Türkiye'ye Iron Man'i getiren adam arkadaşlar.
Estağfurullah.
Bakın estağfurullah falan. iki bin on beşte onun sayesinde Iron Man'e başladık.
Yok öyle bir şey.
Ya. <laughs>
Tamamen spekülasyon.
Haydi görüşürüz. Bak burada da yazıyor zaten Iron Man Türkiye.
Görüşürüz.
<laughs> Yakalandın. Nasıl gidiyor?
Daha keyifli olurdu.
Süpersin, bravo bravo bravo.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
İleriden bir yarım maraton daha geliyor. Koşuştan belli. Bravo bravo bravo. Aynen ikisi. Ve Barış da geliyor. Genel üç geliyor. Bravo bravo. Barış da geliyor. Genel üç.
Oy. Zormuş be.
Zor tabi lan. Bravo bravo. Burada da dördüncü. Haydi.
Bu arada. Abi bir şey soracağım.
İki, ikinci, üçüncü.
Kaç kilometre koştun?
<laughs> Birinci önce geldi.
Kaç kilometre koştun?
O duşa falan gitmiştir herhalde.
yirmi bir. O şey dönüş yolunda.
<laughs> O da o, o köprüde şimdi.
Memlekete gidiyoruz aynen.
<laughs> Aha, ve
Şimdi
Sürekli, sürekli vlogları izle.
evet ilk yarışı.
Evet, ilk yarışım gerçekten. Sürekli vlogları izliyordum. Şimdi koyacak mısınız beni?
Koyacağım tabii. Sen de vlogdasın şimdi.
İnanılmaz bir mutluluk.
Sü- süpersin.
Gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Nasıl öğrendin mi vloglardan bir şeyler?
Gerçekten.
Bu yarışı görmüş müydün?
Ee, evet. Ee, görmüştüm. Hatta burayı da sizin sitenizden buldum.
Ha süper.
Normalde Ankara'dayım ben.
Nasıl bir yarış?
Güzeldi. Biraz sıcaktı ama güzeldi.
Sıcaktı. Süper, tebrik ederim. Hadi.
Sizinle tanışmak büyük mutluluk. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Yepyeni bir hayat başlıyor şimdi bak, sporla bak tanıştın.
Evet.
Bambaşka bir hayat olacak.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki
Görüşürüz. Bay
Hoşça
yarış nerede?
bay.
kalın.
Bir sonraki.
Bir sonraki yarış Ankara. Siz geleceksiniz galiba.
Oradayız, beraberiz.
Umarım görüşürüz.
Görüşürüz. Orada da on K.
Hoşça kalın. Evet.
Evet, Ankara'ya Ankara'ya da herkesi bekliyoruz arkadaşlar. O da güzel, keyifli bir yarış olacak ve muhtemelen sıcak olacak ve denize giremeyeceğiz.
Bu Fatih Topçu diye bir videocu varmış, böyle çakma, böyle koşuyorum falan filan diyormuş.
Aa, duydum ben de ismini böyle.
Böyle milletin yanında koşar gibi yapıyormuş falan.
Evet evet böyle kamera falan.
Böyle parayla satın almış falan filan diye.
Demin dedim ya Iron Man'i getirdi falan diye, siliyorum oraları. <laughs> Sileceğim oraları şimdi.
Aa, buradaymış.
Evet, yarıştan hemen sonra böyle bir catering servisimiz de var arkadaşlar. Eğer kısa koştuysanız böyle bir kuyruğa giriyorsunuz. Uzun koştuysanız buradan hemen girebiliyorsunuz yemeğe. Nasıl mı?
Tam senin ar- arkana park ettim. Şey yanlışlıkla o şey bilme C H R çünkü.
<laughs> S H gördüm gördüm biraz önce. <laughs> Benim eski arabadan. <laughs> Nasıl yarış?
İyi ya şey yaş grubu dördüncü oldum ya.
Ah ah <laughs> ah. En kötüsü. Evet, biraz önce peşinden koştum, kız burada işte. <laughs> Koşmayacağız koşmayacağız dedi, yavaş koşacağız dedi. Nasıl uçuyor valla.
Hayır, dört pace dedim. dört pace geldi ya.
dört otuz demedim mi?
Hayır.
Ha dört mü dedi?
üç elli dört geldi. üç elli dört mi de elli beş mi ne?
Ha vay süper.
Öyle oldu.
Tebrik ederim valla, harikaydın.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Sağ ol sağ ol sağ ol.
<laughs>
Görüşürüz. Hadi bay bay. <laughs> Evet, bir koşun daha sonuna geldik arkadaşlar. Valla fıtı fıtı gideceğiz derken gene bam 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 gittik valla. Barış genel üç.
Genel işte doğru.
Genel üç demek yani e, üçüncü oldu ama yaş grubunda da birinci oldu normalde.
Yani o kısım daha güzel.
<laughs>
<laughs> Kulağa daha güzel geliyor.
Aynen, ben de e, genel dört. Yaş grubunda bir ama yaş grubu yok on K'da.
Ama yaş grubunda bir.
Ama yaş grubunda bir. <laughs> Ama şimdi yavaş yavaş ödül töreninde yoksak yavaş yavaş İstanbul'a dönme zamanı. Evet, gerçekten güzel kalabalık bir organizasyondu. Buradaki mevzunun olayı arkadaşlar, biliyorsunuz ki atalarımızın kan döktüğü yerde ter döküyoruz. Onun mevzusu daha farklı. O yüzden burada koşmak daha anlamlı oluyor arkadaşlar. O yüzden de bam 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 gitmek zorunda kalıyorsun gerçekten. Öyle fıtı fıtı gidesin olmuyor. Ve buraya gelmişken de dün ben bize mesela bisikletle bütün yarımadayı dolaştım ve bu sefer biraz o şehitliklerde falan da durdum. Gelin ve buraları ziyaret edin arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş yolcu yolunda gerek diyelim. Ve vlogu bitirelim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.